Hepinize günaydınlar. Şöyle Ayşenur'un pijamasını giydim. Düşünebiliyor musunuz ya? <laughs> Bana oldu. <laughs> Şöyle günümüze başlayalım. Gelinimle birlikte şimdi kahvaltı hazırlayacağız. Önce bir çayımızı dolduralım. Milföyden börek yapalım dedi. Dedim boş ver, krep yaparım ben. Ona şey yapmayalım. Bizim gelin hanım daha uyanamadı. <laughs> Saat şu an kaç biliyor musunuz? Bu niye yanmadı canım?
Şey kapalı.
Onu şey yapmayın aslında.
Biz hep kapatıyoruz ya.
O benim de öyleydi de sonradan artık doğalgazın o emniyetini ben hep artık açık tutuyorum. Sadece bir yere gittiğim zaman. Evet, çayımızı koyduk. Krep hamurumuz hazır arkadaşlar.
Yok hayır ya. Böyle çiçek.
Bakın şöyle öyle de çok yapmışım ki böyle bir dünyaya yeter kadar.
Çiçeği de değil.
Hadi bakalım şimdi yapmaya başlayalım. Vallahi ben krebi bitirdim kızlar. Şöyle bakın göstereyim. Bayağı da oldu. Neyse kalırsa da yerler. Krep de zaten seviyor ikisi de. Fakat Emre bayağı güzel gidiyor arkadaşlarım maşallah. Yani kilo verdi belli oluyor. Tabii ki daha önünde çok uzun bir zaman var. Yavaş yavaş versin de sağlıklı bir şekilde. O da sabah spora gitti geldi. Şimdi duş alıyor. Ben de böyle çocuklara krep bir de omlet yapacağım. Aslında patates falan da kızartalım dedim. Hiç gerek yok. Domates var mı?
Domates al dedim ama almamış.
Ha, olsun. Şöyle arkadaşlarım kreplerimiz tamamdır. Bir üç tane daha olur herhalde.
Helal.
Geliyorum. Önce ben.
<laughs> Emre diyor ki neyle doyacağız? Şimdi oğluma böyle sıvı yağlı yumurta yaptım. O bundan yemeyeceksin değil mi sen krepten? Hı?
Bir tane ben.
Şöyle kahvaltımız hazır arkadaşlarım. Hadi bize afiyet olsun, bereketli olsun. Arkadaşlarım hepimizin evinde bereketimiz dolsun taşsın inşallah. Kızlar dün akşam ben burada kaldım. E, çünkü Mikail gece çalışıyordu. E, bir ay böyle devam edecek. Birazcık bir iki işler vardı. Onlar yapıldı. Kahvaltı da gayet güzel yaptık ama en sonunda biz bir depreme yakalandık. Çok geçmiş olsun arkadaşlar. Yani kahvaltı tam böyle bitmek üzereydi. Biz aşağı fırladık. Neyse geldik, işlerimizi hallettik. Biz yine gelin kaynana dışarı çıkacağız. Şöyle bir gezelim. Ayşenur'la birlikte dışarı çıktık. Ee, sonracığıma şimdi A V M'ye doğru gidiyoruz. Birkaç yere de uğradık. Ee, A V M'den sonra belki bir Özlü'ye falan gideriz. Neyse zaten pazar, pazar günlerini hiç sevmiyorum. Keşke bir pazar daha olsaydı, eminim yine söylenirdim. Bilmiyorum ya, pazarı hiç sevmiyorum. Haftanın hafta yani bana göre pazar <laughs> günü çok sıkıcı. Size göre. Sana göre Ayşe?
Bana göre değil.
Ben sevmiyorum ya. Bilmiyorum böyle. <laughs> En sevdiğim pazartesi. Nedense hep diyetler, temizlikler pazartesi günü başlanır ya. Hadi bakalım. <laughs> Aysun'dan saçmalar seçmeler. Ee, tekrardan hoş geldiniz. Beğenilerinizi de yorumlarınızı da arkadaşlarım unutmayın. Hep puanlamasını. Hadi bakalım. Şimdi videomuz ilerlesin. Kabuk mağazasına uğradım. Ses olduğu için mecbur.
Hızlandıracağım. Ee, şöyle bir alt bir şey gördüm ama üstümde görmem lazım. Bir de şu ceketi deneyeceğim kızlar. Şöyle kotların üzerine. De renk olarak yeşil e, tonunda ama buna haki yeşil ne diyorlar ama siz daha mat görüyorsunuz. Rengini daha soluk. Şöyle pembe de var ama bilemedim. Acaba nasıl durur? Bir üstümde bir bakacağım. Bir de böyle var. Giydim. E, rengi de güzel ama bu kotların üzerinde de mi tam spor durmaz? Olmaz. Biraz daha klasik. Şunu giyeceğim şimdi kızlar. Ama hoşuma da gitmedi değil yani, gitti. Böyle.
Yani üstüme giydiğimi de şöyle gösteriyorum ama hiç olmadı. Yani emanet gibi durdu üzerimde. Şu arkası filan. Başka yerlere bakalım. Çarşı İstanbul'a epeydir gelmemiştik. Evet. Yalnız bu sakat ya. Şöyle tepsiler var. Bunlar da üç yüz T L. Bunlar ne kadar? Üçlü olarak. Güzelmiş. Kaç dedin sen? iki yüz? Böyle sepetler de var. Patates soğan sepeti. Şöyle termoslarda iki yüz elli T L. Şöyle bakın bu yağdanlıklar yeni gelmiş. Ee, bir de bu şekilde. Aynen. Sonra şu Zara modeli. Bakın Zara'da iki yüz kırk dokuz T L bu. Tanesi mi iki yüz kırk dokuz? Bakın böyle ikili yağdanlıklar da var. Benim aldığım hurçlar yüz kırk dokuz T L. üç kademeli lamba üç yüz elli T L. Şunlar da üç yüz elli T L lambalar. Şu yetmiş dokuz T L. Kahvaltılık için bir düşündüm de. Bir açsana kızlar, bakın Miye'nin bu kaseleri kahvaltılık için. Ama maşallah küçüğü de, bir de ağır ama alttakine göre bu daha farklı.
Ben.
Çok güzel, doksan dokuz. Altı tanesi ne yapıyor? Hı? Bu da cam.
Tarzanlar çok kullanışlı oluyor.
Bu da iki yüz on dokuz T L. Şunlar da yüz elli T L kızlar. Şöyle bakın kızlar fincana.
Yalnız bu çıkabilir ya. Ama güzelmiş böyle, baksana değişik. Şöyle. Şöyle. Bakın şu sarı gold kablar.
Arkadaşlarım şimdi e, aradığım antre halısını buldum. E, bunu beğendim. Pazartesi günü Mikail'le geleceğiz. Şimdi örnek şey örnek diyorum. Bir metre bir halı verecek Yasemin Hanım. E, onu bir bakacağım. Evde hem de sizinle de paylaşırım. E, tamam derse bir de fabrikaya da soracak. E, ölçü, ölçü çünkü dörde bir olacak. Uzunluk dört, e, genişlikte bir ama bir belki uzunluğu birazcık daha kısaltabilirim. Siz ne diyorsunuz benim antre için? Bakın şöyle çekeyim. Döküldüğü zaman da, kirlendiği zaman da yıkaması da kolay. Leke de tutmuyor. O yüzden bunu tercih ettim. Böyle de paylaşayım dedim sizinle. Halı için kızlar yorumunuzu bekliyorum. Burası mı? Orası değildir. Bal kabağı derdine düştüm de. Derdimiz bu olsun. Bu hafta herhalde üç kere İngiliz yok. Bu üçüncü olacak English Home'a girişim. Vallahi sıkılmadınız değil mi kızlar? Şimdi Ayşenur'la tekrardan bakacağım. Bakacağız. Aldığım nevresim takımını da beğendi. Şöyle bir tekrardan gezinelim. Amerikan servisleri mi?
Şu nasıl?
Güzel.
Güzel mi?
Ne kadar fiyatı?
iki yüz elli.
Aa, hiçbir şey.
Güzel mi?
Dört, dört tanesi iki yüz elli. Güzel. Sen kullanıyor musun?
Şu iç detayı var ya.
Ha.
Benim iki masama da uyar.
Yok, uyuyor senin. Senin masan güzel. Ah.
Bir dolanalım da.
Açık renkleri de var. Evet.
Emre diyecek ki hemen harcamışsın hemen.
O yemeğe her şeyi verir ama.
Diğeri de şurada Halime.
Şöyle. Şu da çok hoş ya. Efendim?
Ben de bunun aynısından var. Bunu altıya tamamlayayım mı? Bak bu da böyle. Ya da gerek yok.
Farklı renk olsun.
Tamam.
Zaten masan küçük senin. Mutfak masan yuvarlak ya. Dört tane tam olur.
Aynen. Yemek masasında kullanıyorum da bunu.
Ha. O zaman bilemeyeceğim.
Altıya.
Lazım oluyor sana da.
Tamam.
Şu vazonun fiyatına bakacağım ben. Şu vazoyu da çok beğendim Ayşe. iki yüz doksan dokuz T L'ymiş kız. Ayşecik.
Hmm.
Evet. Ama çiçekler, çiçekler çok pahalı ya. Allah Allah. Şeyde Ikea'da daha uygun. Vallahi Ikea'da daha uygun Ayşe. Bu ne? Şu vazo nasıl? Aha. İkinci elde. Ha gel gel kupalara bakalım. Burayı düzenlemişler. Güzel ama bak o.
İhtiyacım yok ona. Al ekmeklik. Emre sorup duruyor ya.
Ha evet. Sen ekmekliğin yok mu?
Koyu rengi olsa daha güzel.
Evet koyu renk. Aa yukarıda bak şunlar var.
Ama dürüst değil işte.
Hı hı. Şunlar da sekiz yüz doksan dokuz T L.
Wow.
Şimdi aynı şeyleri de göstermeyeyim sürekli size.
Aa, şu gelmiş böyle.
Ne kadar?
üç yüz liraymış ama.
Hmm, on eleği gelmiş ya. Onlar Ikea'da daha uygun yemin ederim. Bak şu on eleğine bakayım. Kızlar gerçekten yani şey ikiye yolunuz düşerse alın. Burası bana pahalı geldi. Şöyle kırmızı detaylar.
Bak şu çok güzelmiş.
Evet çok güzel ben.
Benim konsola.
Senin konsolu tam olur ama senin konsolunda gold detay var Ayşe.
Olsun.
Goldlar var.
Şöyle bende bundan da var ya.
Ha. Evet öyle olabilir. Bir de yanına şöyle bir şey alabilirsin. Kombinle.
Şey T V ünitesine değil konsola.
Tamam işte onu diyorum. Benim e, yatak odasına komodinlere burada vazo.
Vazo mu? Vazo yerine şöyle bir lambader alabilirsin.
Ama yukarıdan lamba sarkıt gelecek ya benim. Daha onları ben alamadım ki. Evet. Ama şey biraz eskitme dursa daha güzel olur çerçeve. Sence?
İkisi de çok güzel. Mesela o senin giriş kısmına olur iki bir fotoğrafınızı koyup oraya bir gün rengarenk yapıp bir gün sadece soft renkler yapıp böyle tatlı durur.
Ben onu çok beğendim. Ama bu çok büyük ya, değil mi? Ha şu.
Yeşil mi?
Hmm, girişte.
Güzel.
Bilmiyorum ki.
Koltuk şöyle evet çok güzelmiş.
Senin şeylerine çok güzel uyar.
Burada evet bin iki yüz herhalde.
Çektim ben. E, bin üç yüz ama kasada doğru olmuyor. Bunlar herhalde net fiyatlar.
Hı hı, net.
Bak kırlent kılıfları da var. De bu şu renk tonu hiç hoş güzel değil. Madame Coco'daki vazolara da bakalım. Biraz gel, gel sana şuradaki şeyi göstereceğim. Birazcık da yavaş yürüyeyim. Dün videoyu edit yaparken o kadar hızlı geçişler yapmışım ki başınız dönmesin. Ee, gel Ayşe. Şu. Üçlü takım dört yüz T L.
Güzel. Bence gayet güzel. Ben işte buradan kullanıyorum ya şu anki banyomdakini.
Ya şöyle ikili arıyorum ben. Ya şu bana gereksiz de
Dursun, ne olacak sanki?
şu dört yüz T L.
Çünkü burada hep böyle üçlü satılıyor.
Sence hoş değil mi?
Hoş. Bence hoş.
Ne yapayım?
Düşünebilirsin ama. Girişe mi?
Ha, şu, e, lavabonun önüne.
Bunlar hiçbir.
Yok, bunlar olmaz. Tuvaletin oraya. Şöyle baksana, yumuşacık şunlar da Ayşe ama büyük bunlar. Var mı burada? Ben şu şeyi de mi alayım? Sabunluğu da mı alsam ki? Mermer var.
Tamam.
Her iki tarafı da mermer koymam gerekmiyor.
Gerek mi?
Yani. Şimdi şöyle bakalım. Gerçi yine daha yeni çekim yaptım ama. Ayşe bak. Senin masanın üstünde. Öyle. Geçen gün birisi diyor ki ben diyor buna diyor makyaj malzemelerimi koyuyorum. Şuna. Bak burada bunlar var Ayşe.
beş yüz.
beş yüz.
iki yüz elli lira.
Hayır, kasa, kasada da iniyor bazen fiyatları. Ha, sormak gerekiyor. Gel. Burada da bakalım fenerler falan ama şu aşağıda var. O da çok kocaman. Şöyle. Bunlar ne? Ha, ben bunları ayrı sandım. Şeyde gördüm bir tane. Ha şunlar bak Ayşe.
Ee, bunda kod yoktu.
Şu.
Bir bakabilir miyiz?
Masanın üstüne koyuyorlar bunu. dört yüz elli dokuz T L. Fiyatı düşüyor mu bunun? Kasada.
O da yüzde yirmi düşecekmiş.
Yani açsana. Yani ne kadar olacak o zaman? Ha, bunlar çok popüler. Ama kız vallahi güzel duruyor.
Benim tarzım değil. Güzeldir ya.
Böyle yandığı zaman yakamadım.
Belki pil şeyi yoktur. Şey var çünkü burada.
Ha, şarj olması lazım. Dün takip et.
Ben masa üstüne atıyorum, bunu koyuyorum.
Bu ne?
Bu zar.
Zar mı? O nasıl oluyor kız?
Hı hı.
Ayşeciğim.
İstiyorsan kullan. <laughs> Yani zarları.
Bu kaça düşüyor ki? Baksana kapı şeylerine ne kadar güzel. Ha, şu lamba da var. Bak.
Bak ben masanın üstüne falan bunları koyuyorum.
Masanın üstüne. Sehpanın.
O değil de.
Peki benim e,
Sadece zar olsa iyiydi. Bunlar açılıyormuş.
dresuarın üzerine vazo var orada. Bir de tabak var. Daha başka bir şey gerekmiyor.
Doldurma ya.
Obje gerekmiyor.
Doldurmaya gerek yok.
Sen şimdi bu kaça düşüyor? Yüzde yirmi dedi. Anam bunlar da var ya bize matematik öğretecek ha.
Hesaplayayım. dört yüz kaç?
Hesapla. dört yüz elli dokuz nokta doksan dokuz, dört yüz altmış.
dört yüz altmış.
Yüzde yirmi indirim. Dur. Ha.
Zaten görünüşünden belli.
Evet. Bunlar. Ay bu ne kadar ağır. Bak fener var burada. Dur şuna bir bakayım ben. Bir saniye. Şu ne kadar?
Ne bileyim şeyler.
Fiyatı da bin yüz doksan dokuz T L. Yine iniyor bunun fiyatı. Öyle. Beğenmedin mi? Şu renk nasıl?
Yani bunun kumaşıyla alakalı galiba. Kumaşı hoş değil.
E, maviye girdik ama orada ben çekim yapmadım. Şimdi L C ikiye geldik. Şu o kadar güzel bir takım ki. Ay var ya bugün bugün çok kalabalık. Aşırı hem de. Ayşenur bu ayrı satılıyor mu? Evet. Şunu bir açar mısın sana zahmet? Bir bakayım az şuna.
Bu çok yakar.
Yakar mı?
Bu yakar.
Ha.
Ne var bunun içinde?
Gerçi ben aldım ya. Şöyle bir takım.
Sen gömlek bakıyorsun bugün. Bakın böyle elbiseler de var. Böyle ev içinde, dışarıda gezmek için. Böyle türbanlı arkadaşlarımız için. Fiyatı da dokuz yüz T L. Ama kumaşı güzel. Ben zaten Elsivak'in kumaşını beğeniyorum ama işte kalıp <laughs> kesimlerini pek beğenmiyorum. Arkadaşlarım bakın. Ben böyle aldım, yoksa direkt alırdım. Biliyorsunuz pazara gitmiştik. Neresiydi İstanbul'un? Hmm, siz şimdi hatırlarsınız da unuttum. Fiyatı yedi yüz T L. Hemen şöyle kısa bir çekim yapacağım. Canınızı da sıkmayayım. Mesela şu da büyük bedenler için sekiz yüz T L. Yani güzel ürünler gelmiş. Gerçekten çok güzel. Kumaşı da güzel değil mi Ayşe? Hmm. Gelin kaynana birlikte takılıyoruz. Ee, şimdi videoyu da iki günlük ben birleştirdim videoyu. Ayşenurlar'da kaldığım günde e, krep tavası aldım. Çok uy-, yani böyle uygun bir fiyata düşmüştü. Ambos marka. Bu markayı da zaten mutlaka biliyorsunuzdur. Çelikleri de çok güzel, tencereleri de çok güzel. Yani ürünleri ga-, gayet başarılı. Ee, böyle fiyatını da fiyatı da düşünce hemen aldım. otuz santim olarak aldım. Göstereyim. Ee, titanyum kaplama, yanmaz yapışmaz. Şöyle krep tavası. Ee, model olarak da bakın şu kısım böyle. Niyetim başka bir markaydı. Hiç gerek yok dedim o kadar para vermeye. Bunu alayım. Zaten yorumları da çok iyi. Kalitesi de çok güzel. Arka kısım böyle. Ee, çok hafif bir krep tavası değil. Çok ağır da değil. İkisinin ortası. Almak isteyenlere de tavsiye ederim. Linkini de isterseniz hani bırakırım. Ee, böyle arkadaşlarım. Bu benim aldığım titanyum. Ee, uygun fiyatlıydı. Fiyatı düşmüştü. yedi yüz T L'den beş yüz küsüre aldım arkadaşlarım. Ee, yani gayet de güzele benziyor. Yorumlarda güzel. Güle güle kullanayım. Mutfağımın artık yeni bir <laughs> ürünü daha geldi. Ama ihtiyacım vardı, cidden vardı. Şöyle güzel bir krep tavasına makineye atmıyorum, onu söyleyeyim. Ben teflonlarımı makineye atmam. Düdük, yeni aldım düdüklüğü, ne tenceresini ne kapağını düdüklüye atmıyorum. Bunu da aynı şekilde elimde yıkıyorum. Makineye atmayacağım. Ne kadar da makineye atın deseler de. Şöyle garanti belgesi de var.
Ee, böyle. İlk önce şimdi ben bunu evet bir yıkayacağım. Şöyle geçiyor. Mokka. Mokka titanyum olarak. Evet. Şöyle. Gaz, seramik, elektrik, halojen, bulaşık makinesi, geri dönüşüm, gıda temasına uygun. Ee, ne kadar bulaşık makinesi dese de arkadaşlar ben atmıyorum. Ben de siz de atmayın. Elinizle beş dakikada yıkayın. Zaten yapışmadığı için de hemen suyun altında fışlayıp olsun bitsin. Şimdi mutfağa geçiyorum. Kek hazırlığına başlayacağız. Bu akşam kız kıza şöyle bir e, şey yapalım. Partilenelim. <laughs> Ayşenur çekirdek de getirdim. Aa, şey kek yapacağım. Kekin tarifini de Shorts'ta paylaşacağım. Arkadaşlarım tekrardan merhabalar. Tavada e, fındık kremalı çikolata, kahvaltılık çikolata var ya, ondan kek yaptım. O kadar kolay ve o kadar lezzetli oldu ki Shorts'ta ben bunun tarifini paylaşacağım. Instagram için çektim. E, pişirmesi biraz yirmi, yani pişirmesini kontrollü yaptım. Siz de öyle yaparsınız. Ocaktan e, şimdi ben e, bayağı bir kısık ateşte pişirdim ama e, orta gözde pişirdim. Yani şu gözde pişirdim. Hatta altı da yanıyor. Bakın şu ayarda. Kapatayım altını. Çay da demledim. Ayşenur bende, Emre bende, Mikail işte. Şöyle size de kesmek istiyorum. üç yemek kaşığı dolusu kakaolu fındık kreması. Kahvaltılık. Ee, ondan. üç yumurta, yarım su bardağı süt, çırp, süt çırpıyoruz. Sonra bir su bardağından bir parmak eksik un, bir yemek kaşığı kakao, bir paket kabartma tozu, vanilya. Bu kadar. Tavaya, yalnız tavanızın yapışmaması lazım. Yapışmayan bir tava. Sonra hepsini de tavada yaptım. Bir kapta yapmadım. Tavada çırptım. Kenarlarını böyle sıyırdım spatulayla. Sonra üzerine de damla çikolata. Kapağını da kapattım. Ee, tam kızlar. Yani dakika olarak ben kaç diyeyim? Ayşe toplamda kaç dakikada pişti bu? O yarım saat değil mi? Evet. Yarım saatte kızlar pişti. Süsleyin nasıl isterseniz. Bakar mısınız ya? Ay Ayşe çok beğendi. Hemen ona verdim. Şöyle bakın. Damla çikolatalı filan. Harika. Şeker yok. Ee, sıvı yağ yok. Böyle. Kesinlikle yapın. Yani bunu yapın. Çok güzel <laughs> oldu kızlar. Bir yemek kaşığı kakao dedim değil mi? Zaten Shorts'ta yorumlara sabitliyorum tarifini. Tüm tariflerimi orada paylaşıyorum. Abone olmayı, beğeni, yorum yapmayı oraya da unutmayın canlarım. Zaten abone olduğu zaman direkt e, hani abone oluyorsunuz da. E, ama orada tarifler yorumlarda. Hadi bakalım ben de birazcık dinleneyim. Bugün bayağı yoruldum. Hadi bakalım, öpüyorum yanaklarınızdan.